Merhabalar, H T S Khan Tengri Grup'tan Turgay. Bugün Oba'da e, Eğitim Araştırma Hastanesi yakınlarında bir iki artı bir dairemiz var. E, dairemiz iki oda bir salon, Amerikan mutfak. Odamızın bir tanesi bu şekilde. Yine e, Amerikan mutfak olan salonumuz var. Mutfak dolapları. Salonumuzda bir tane balkon var büyük. Balkonumuz otoparka ve havuza bakıyor. Bir tane odamız da bu şekilde. Ve son olarak e, tuvalet banyomuz. H T S Khan Tengri Grup farkıyla sizlerle. Teşekkürler.